Nilünün sesiyle başlar, düşlere açılan kapılar. Hazırsan şimdi yumuşacık bir masala başlayacağız. Gözlerini kapat. Çınar'la birlikte minik bir su damlasının peşine düşelim. Bugün Çınar ellerini yıkadıktan sonra lavabodaki suya uzun uzun baktı. Su minik bir girdapla aşağı doğru aktı. Sonra kayboldu. Çınar meraklandı.
Anne, bu su nereye gidiyor?
Annesi gülümsedi. Çok uzaklara Çınar. Belki denizlere, belki gökyüzüne. Ama Çınar'ın kafası karıştı. Lavabodan denize nasıl gidilir? Gökyüzüne çıkmak da ne demek? O gece yatağına uzandığında hala bunu düşünüyordu. Gözlerini kapattı ve kendini küçücük bir damla suya dönüşmüş halde buldu. Minicikti. Cam gibi şeffaf, hoplayarak ilerliyordu. Bir borudan geçti, karanlık bir tünelden kaydı, sonra büyük bir göle açıldı. Göldeki su damlaları, "Hoş geldin," dedi ona. "Sen de mi yeni geldin?"
Evet, ben lavabodan geldim,
dedi Çınar. "Biz de musluktan, yağmurdan, dereden geldik."
Sonra ne olacak?
O sırada bir güneş ışığı damlanın üstüne düştü. Çınar hafifledi ve bir buhar gibi yukarı doğru yükselmeye başladı.
Aa, uçuyorum.
Yukarıda onu beyaz bir bulut karşıladı.
Hoş geldin küçük damla. Şimdi seninle birlikte gökyüzünde biraz gezeceğiz. Ama sonra tekrar aşağı ineceğiz. Nereye? Belki bir çiçeğe, belki bir denize, belki de yine lavaboya.
Çınar bu döngüye çok şaşırdı. Sular hep hareket ediyordu. Hiçbir yere kaybolmuyordu. Sadece geziyorlardı. Tam o sırada bulut yumuşacık bir yastığa dönüştü. Çınar başını koydu ve gülümsedi.
Artık biliyorum, sular asla kaybolmaz. Sadece oyun oynarlar.
Ve tatlı bir uykuya daldı. Çınar'ın Merakları Uyku Masalları serisinin üçüncü bölümüydü. Her gece bir merakla uykuya dalmak istersen kanalımıza abone olmayı unutma. İyi uykular minik kulaklara.